Sunucuları bugün tekrar kapanmış.
Öyle mi?
Yoksa bilmiyor musun?
Hayır, haberim yok.
Sihirli Kristal'in sunucularının kapanmasını tek cümleyle özetleyebilirim. Bilmek ister misin?
Seni dinliyorum.
Kendi sonunu getirdi.
Evet, sihirli kristalden mi Rofiz'den mi bahsediyorsun?
Sihirli kristal çöktüğünde yüzden fazla sihirli kristal taklidi uygulamasının ses uygulaması pazarına akın edeceğini bilsen iyi olur. Sihirli kristalden daha yeni olabilirler. Ama sihirli kristal gibi zayıf olmayacaklar. Hepsi düşmanın olacak. Ne kadar etkin olursa olsun yüzden fazla holiganı yenemeyeceksin. Sunucuları kapatmak hiç akıllıca değildi.
Bu ülkede yasalar var. Böyle konuşmaya devam edersen sana iftiradan dava açarım.
Kabul etmeyeceğini biliyordum. Ama yaptığın şeyin sonuçlarını düşündün mü?
Sonuçları neymiş? Aydınlat beni hadi.
Guo Xinnian hayatının geri kalanını buna odaklanarak geçirebilir. Yetkililerle işbirliğini yapıp yetkini kötüye kullandığın için seni dava edebilir. Kimsenin bunu örtbas edecek kadar gücü olduğunu sanmıyorum.
Köşeye sıkışmış canavar önlem almak istiyor. Şimdi hangi taraftasın? Sihirli kristal mi, Rofiz mi?
Rofiz'i temsil ediyorum. Bay Pen seninle konuşmamı istiyor. Umarım bunu bir düşünürsün.
Babam seni çağırıyor. Bay Peng ve Jinzenbank da orada.
Nerede?
V I P odası.
Artık babam bile biliyor mu?
Sana bir fırsat verildi. Belki sihirli kristal için işler değişir. Mümkünse verimli bir konuşma olsun. Neden bu kadar ciddisin? Gülümsesene. Bir zafer sahibi gibi gülümse. Güzel.
Gergin olma.
Deniyorum.
<laughs> Voyinşen bayağı havalı. Ana çevre ne zaman eğlence çevresi oldu, nasıl davranacağını bile öğrenmiş.
Buyurun efendim.
Çocuklar, keyfinize bakın.
Amca, sağlığınız nasıl?
<laughs> İyiyim. Tansiyonum biraz yüksek.
Babamda da yüksek tansiyon var.
Gerçekten mi?
Evet.
Hastalar ömür boyu hipertansiyon ilaçları alıyor. Acı verici. Ee, bak tavsiyemi dinle, geç kalma. Çok yeme. Evde yemek daha iyi, tadı daha yumuşak.
E, affedersiniz.
Ama bu daha iyi. Dikkat etmen gerekiyor. Ee, şey, e...
Yoksa
<laughs> aynı sözleri söyleyip duruyorum. Kimse dinlemeyecek.
gençler hayatlarını tehlikeye atıyorlar.
<laughs> Evet.
Böyle davranıyorlar. Ama yaşlandıklarında pişman olacaklar. Gelecek nesilde <laughs> sıkıntı çekerek büyüyecekler.
Jinsheng gibi bolluk içinde doğanlar o kadar da sıkıntı çekmez.
Aslında o da çekti. Nalan onu görmezden geldi. <laughs> Ve evden çıktı. <laughs> Ona aşk konusunda yardım edemeyeceğimi söylemiştim. Chiunyao'nun kitaplarını hiç okumadım. Birkaç karım olmasına rağmen deneyimlerim <laughs> kesinlikle işe yaramaz. <laughs>
Bay Jin, Jin Chen'le aramda artık hiçbir şey yok. Bu konuyu kapatın gitsin.
Gençlerin tartışmalarının kötü bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama uzun süre tartışmak kötü oluyor. Şaka yapmıyorum. Nalan, Jinche'nin sana diğer kadınlara davrandığından çok daha farklı davrandığını biliyorum.
<laughs> Konuyu kapatalım. Ee, gençlerin işine karışmayalım, tamam mı?
Bence karışmalıyız. Kendi hallerine bırakamayız. Gençlerin bilmediği çok şey var. Büyükleri olarak onlarla konuşmalı, onlara öğüt vermeliyiz.
Ne diyorsun genç adam?
Aslında bilmediğim bir sürü şey var.
Öyle mi? Devam et.
Merak ediyorum. Feodal bir toplumda yaşamıyoruz. Nasıl aynı anda birden fazla eşiniz olabiliyor? Söyler misiniz?
İşte bu yüzden feodal topluma kötü diyoruz. <laughs>
E, e, ne oldu? E, Bay Jin hasta mısınız?
Kalbim, sadece kalp.
E, Bay Peng, e,
İyiyim.
Ne?
İyiyim. İyiyim.
e, iyi misiniz Bay Jin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
E, şöyle gelin, gelin.